Dijital prototipleme son on senede gittikçe yayılan işte C N C router, lazer kesim ve üç boyutlu yazıcı gibi teknolojilerin ön sıralarda bulundu ama bunların yanında da bunları besleyen çok farklı yeni fikirler çıkmakta. Bunların önerdiği yeni bir tasarıma, tasarım yaklaşımı diyebiliriz. Bu prototiplerin özünde aslında sizin ilk başta bilgisayarda belli bir modeli iki boyutlu ya da çok büyük oranda üç boyutlu bir şekilde geliştirdikten sonra direkt olarak hiç manuel olarak arada çalışma yapmadan bilgisayardan makineye yolladığınız makinenin bu verileri işleyerek otomatik olarak belli kesimleri yapması ya da belli bir malzemeyi çıkarması üzerinden işlemekte. Oradaki dijital aslında bir makinenin bir makineyle olan direkt diyaloğunun siz arabulucusu oluyorsunuz. Ve tabii ki e, belli bir noktada el işi, el emeği yeniden işin içine girebiliyor ve bu da ya bu sürecin içinde ya da sonunda işte atıyorum zımparayı alıp son halini verme ya da vernikleme gibi işlemler, tabii o artık o dijital bir prototip mi yoksa geleneksel bir prototip mi, o, o ayrımı biraz muğlaklaştırıyor ki aslında en güzeli, en doğrusu da bu, çünkü hiçbir zaman bir makineden yüzde yüz bir şekilde hatasız ve tamamlanmış ürünler çıkmıyor. Bunun çıkması çok da zor.